Motoru yorma diyor, doğru. Hani bunu arabadan
Hareketsiz kalma diyor. Ama diyor ki Turan diyor, kaplumbağa 98 yıl yaşıyor. Tavşan 18 yaşıyor.
Tamam, onlar şey yaptı, diğerleri yok.
Kro ne haber ya? Hayatta mı? Seni görmüyor bayağı. 20 sene vardır. Vardır, vallahi vardır. Fazla
Evet.
Görüşürüz. Tamam, hallederiz. Gördüğümde ben söylerim.